Dur dökeceksin dök.
Bak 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 bak.
Gel hadi. Onu da alayım yanına da gel. Az toparlamış bu.
Oh. Ya o zaten şişmiş ki. Şişmiş ki. Tombişe baksana sen şu tombişe. Tombişe baksana şu tombişe. Bak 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 bak. Bizimkilere bak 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 bizimkileri. Bak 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 bak. Lan tombiş. Bak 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 bizimki bak.
Dökecek.
Ya o bu ya ya kafayı daldırdı.
Vallahi kafaya daldım.
Kafayı daldırdı. Şuna bak şuna. Şuna bak sen şuna. Ha?
Şu farkını görüyor musun onların?
Ya.
Kangal postunu görüyor musun? Şu, şu çift bak.
Sen yeter ya, gelsin buraya.
Ya şunu şunu getir getir bir şeyini tipe bak şunu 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 şunu.
Sen hepsini buyursun komutanım, bu zayıf.
Hı? No?
Yüce dağ başına kurdum arına,
İyi, iyi. Gel nereye gidiyorsun? Gel. Gel gel.
Şimdi bu bitirir hepsini.
Yar yolun oldum ben
Gel lan sen. Bu zaten bu bitirir ki bu.
Getir getir getir. Getir. Getir.
Bak hemen yatmaya gidiyor.
Hı. Hayvan herif. Hayvan herif al. Gel ye. Ay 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 dökeceksin lan.
Bu iyi oldu ya, bu tam aslan aslan.
Bu var ya.
Şimdi de onlardan görüyorum ha.
Ömrüm dost. Tut elimden kara gözümü gidelim, gidelim,
Tombiş.
Hemen gidiyorlar ya.
Bunların uykuları var ya.
Tamam yeter yeter. Daha nereni içiyorsun yeter. Ya, ya da şuraya koyalım yine veririz komutanım ya. Yavrulara.
Süt oluyor.
Gel.
Ver içsin. Üç tane şey emecek.
Ee, bu da süt yapacak. Bu da süt yapacak. Bak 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 bak. Ha? Bu onu emsin. Bu onu yesin. Bu da anasını emsin. Bu da anasını emsin. Hı?
Ağlama sevdiğim de buymuş kaderim, kaderim. Anandan babandan fayda yok ise
Dört tane daha var, ondan sonra veririz komutanım.
Verme.